Herkese tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu LGS örnek sorularından Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularının ikinci bölümünü çözeceğiz. 11. soru ile başlıyorum. Önce sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Milli mücadele döneminde alınan kararların milli egemenlik, milli bağımsızlık, milli birlik kavramlarıyla eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım. Manda ve himaye kabul edilemez. Milli egemenlik, milli bağımsızlık, milli birlik. Hangisiyle eşleştirmemiz gerekir arkadaşlar? Milli bağımsızlık. Yazıyorum. Milli bağımsızlık. Kuvayi milliyeyi etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu neyle ilişkilendirilebilir arkadaşlar? Milli egemenlikle değil mi? Milli iradeyi hakim kılmak. Bu da milli egemenlik, milli egemenlik. Milletin istiklalini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Bakın yine millete gidilecek diyor. Yine milletin azmi ve kararı istiklali kurtaracak diyor. O zaman bu da neyle alakalıdır? Milli egemenlik. Tüm cemiyetler Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecektir. Bu neyle alakalı arkadaşlar? Birleşme, bütünleşme varsa bu da milli birlik diyebiliriz. Şimdi eşleştirmemizi yapalım. Bir, milli bağımsızlık olacak. Milli bağımsızlığın olduğu, bakıyorum. Milli egemenlik bu gitti. Milli egemenlik bu gitti. Milli bağımsızlık. Evet, burada var. 2 milli egemenlik olacak. Evet, 2 milli egemenlik de burada görülüyor. 3 milli egemenlik yine burada. 4 de milli birlik olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlarım. Tablo sorularını okurken önce soruyu sonra da eşleştirmeleri okursak işimiz daha çok kolaylaşır arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Yine bir tablo verilmiş. Görselde verilen bilgilerin ilgili olduğu alanlarla doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Misak-ı Milli Kararları, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada Türk askerinin koruduğu sınırlar içindeki Türk vatanının bütünü hiçbir biçimde parçalanamaz. Bu neyle alakalıdır arkadaşlar? Bize verilen kavramlardan tam bağımsızlık, ülke bütünlüğü, millet iradesi, uluslararası eşitlik. Baktığımız zaman sınırlar içerisinde ülkenin bir bütün olduğundan bahsediyor ve bunun parçalanamayacağından bahsediyor. O zaman ülke bütünlüğünden bahsediyor demektir.
Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Bu neden bahseder arkadaşlar? Milli gelişmemizi, milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali sınırlamalar. Sınırlama varsa bağımsızlıktan söz edemiyorduk değil mi? O zaman bunlar kaldırılacaksa bu da tam bağımsızlıkla ilişkilendirilir. Arapların oturduğu yerlerin geleceği o yerlerin halkının kararına göre belirlenmelidir. Bu neyle alakalı arkadaşlar? Yine bir seçim var. Halkın iradesine gidilecek. O zaman millet iradesinden bahsediyor demektir. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara tanınan haklar kadar hak tanınacaktır. Bu da arkadaşlar uluslararası eşitlikle ilgilidir. Şimdi bakalım A2 olacak. A'nın 2 olmadığı şık gitti. Gitti. Evet, C ve D seçeneklerinde A2. B1 olacak. Bakıyorum B1, B3. O zaman D seçeneği de gitti. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. C3 olacak. Bakıyorum 3. D de 4 olacak arkadaşlarım. Bir diğer sorumuzdayız. TBMM'ye karşı çıkan isyanların bastırılması için yine TBMM tarafından Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkartılmıştır. Ayrıca Hıyanet-i Vataniye Kanunu'na ek olarak üyeleri milletvekillerinden oluşan İstiklal Mahkemelerinin kurulmasına karar verilmiştir. Milli mücadele döneminde İstiklal Mahkemeleri yakalanan suçluları yakaladıkları yerde yargılama yetkisine de sahip olmuşlardır. Bu uygulamalarla ilgili olarak 1. Yargılama sürecini hızlandırmak amaçlanmıştır. Hukuk birliği gerçekleştirilmiştir. Yargı bağımsızlığı sağlanmıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Yargılama sürecini hızlandırmak amaçlamıştır. Evet, parçamdan bunu çıkarabilirim. İstiklal mahkemeleri yakalanan suçluları yakalandıkları yerde yargılama yetkisine de sahip olmuşlardır cümlesinden birinci öncülüme ulaşıyorum. Hukuk birliği gerçekleştirilmiştir. Bununla ilgili parçamızda herhangi bir bilgi var mı? Yok değerli arkadaşlar. Yargı bağımsızlığı sağlanmıştır. Yine parçamızda bununla ilgili bir bilgi yok. Hangilerine ulaşılabilir diyor. Yalnızca bir olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Mustafa Kemal Nutuk adlı eserinde Samsun'a çıkışından hemen sonra ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili görüşlerini ve hedeflerini şöyle belirtmiştir. Osmanlı'nın dahil bulunduğu grup genel savaşta yenilmiş, Osmanlı ordusu her yanda zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes imzalamıştı. Millet yorgun ve yoksul bir durumda, hükümet aciz, korkak, ülkedeki Hristiyanlar Devleti iyice çökertmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu durum karşısında tek bir karar vardı. O da milli egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? Şimdi yine öncüllerimizi okuyalım arkadaşlar. Halkı azınlıklara karşı harekete geçmeye çağırdığına. Böyle bir bilgi var mı arkadaşlar parçamızda? Yok. O zaman 1'e ulaşamıyorum. 1'in olduğu şıkları da silebiliriz. Siliyorum. Burada da 1 var, siliyorum. Zaten doğru cevabımız kendini gösterdi. Hükümetin teslimiyetçi tavırından rahatsız olduğuna, evet, bununla ilgili bilgi var arkadaşlar. Hükümetin aciz, korkak davrandığıyla ilgili bilgimiz var. O zaman buna ulaşabilirim. Halk iradesine inanarak tam bağımsızlığı hedeflediğine, evet, diyor ki kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. O zaman 3. öncülüme de ulaşıyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuzdayız. Sivas Kongresi'nde Kara Vasıf Bey mandayı kabulden başka çare yoktur düşüncesini savundu. Kara Vasıf Bey'den sonra söz alan Şarkışla delegesi Macit Bey ise asıl mesele şu: biz Türkler bundan sonra yalnız başımıza yaşayamayacak mıyız? Mutlaka bir devletin mandasına mı muhtacız? Eğer muhtaçsak önce bunları konuşalım demiştir. Bu konuşmalar üzerine söz alan Mustafa Kemal manda ve himayenin reddedilmesini dile getirmiştir. Yalnızca bu bilgiler göz önüne alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Manda ve himaye Türk halkı tarafından kabul edilmiştir. Böyle bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok. Şu an sadece tartışmışlar değil mi? Parçamızda bundan bahsediyor. O zaman buna ulaşamıyorum. Meclisteki milletvekilleri tam fikir birliği içerisindedir. Bununla ilgili bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok. Kara Vasıf Bey başka bir tartışma açıyor. Macit Bey yine başka bir tartışma açıyor. Mustafa Kemal Paşa bu tartışmalara manda ve himayeyi reddederek katılıyor. Demek ki milletvekillerinde tam bir fikir birliği yok arkadaşlar. Mustafa Kemal tam bağımsızlığı savunmuştur. Evet, Mustafa Kemal Paşa manda ve himayeyi kesinlikle reddetmiş arkadaşlar. Bunu dile getirmiş. O zaman Mustafa Kemal Paşa tam bağımsızlığı savunmuştur. Bu parçadan buna ulaşabiliyorum. Ulusal egemenlik gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Yine parçamızda bununla ilgili bir bilgi yok. Buna ulaşamıyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlarım. 16. sorudayız. Verilen görselden hareketle Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisine daha çok vurgu yapılmıştır? Ali Fuat Cebesoy, Sınıf Arkadaşım Atatürk kitabında anlatıyor. Biz Kurtuluş Savaşı'nı 5 bekar başlattık. Onlar da şunlar: Mustafa Kemal Paşa, ben, Kazım Karabekir Paşa, Refet Paşa ve Rauf Orbay. Eğer Atatürk başa geçmeseydi hiçbirimiz Bu işi götüremezdik. Ancak Atatürk'ün üstün kudret ve kabiliyeti, cesareti, mertliği ve dürüstlüğü hepimizi bir araya getirmiş ve bir arada tutmuştur. Şimdi bakalım arkadaşlar. Çok yönlülüğüyle ilgili parçamızda bir bilgi vermiş mi Ali Fuat Cebesoy? Hayır. İleri görüşlülükle ilgili bir bilgi var mı? Bununla da ilgili bir bilgi yok. Liderlik, evet, ne diyor? Hepimizi bir arada topladı. Eğer başa geçmeseydi diyor, hiçbirimiz bu işi götüremezdik. O zaman liderlik vasıflarından bahsediyor Ali Fuat Cebesoy Atatürk'ün. Kararlılık, bununla ilgili de herhangi bir bilgi verilmemiş arkadaşlar. Daha çok kişilik özelliklerinden liderliğine vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. 17. sorudayız. 1914 yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da büyük başarılar elde etti. 29 Ekim 1915 tarihli Tasvir-i Efkar gazetesi Mustafa Kemal'in Çanakkale Kara Savaşları'ndaki başarılarını, Çanakkale Kara Savaşları'nda olağanüstü yararlılıkları görülen ve savunmadaki güç ve ustalığı ile hakkıyla şan ve şeref kazanarak Boğazları ve İstanbul'u kurtaran kumandanlarımızdan doğuştan kahraman Mümtaz Albay Mustafa Kemal Efendi şeklinde haber yapmıştır. Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Askeri yeteneğini sergilemiştir. Evet arkadaşlar, buna ulaşabilirim. Çünkü kara savaşlarındaki olağanüstü başarılarından bahsediyor. Osmanlı Devleti yönetimini eleştirmiştir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi verilmiş mi arkadaşlar? Verilmemiş. Buna ulaşamıyorum. Meşrutiyet rejimini korumuştur. Yine bununla da ilgili herhangi bir bilgi parçamızda yok arkadaşlar. Sadece bize verilen öncüllerden askeri yeteneğini sergilemiştir. Yani yalnız bir. Doğru cevabımız A seçeneği, yalnız. 18. sorudayız arkadaşlar. 30 Nisan 1919. Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu müfettişliğine atanmasını içeren hükümet kararnamesi Padişah Vahdettin tarafından onaylandı. 5 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a atama emri Takvim Vekai'de yayımlandı. 16 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Paşa karargahıyla 16 Mayıs 1919'da Bandırma vapuru ile yola çıktı. 19 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı, milli ruhu uyandırması ve milli mücadelenin başlangıcı. 22 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Paşa Samsun'da İngiliz temsilcileriyle görüş ve bu görüşmelerde edindiği kanaat ve bilgileri aynı gün sadaret makamına iletmiştir.
24 Mayıs 1919 Harbiye nezaretine çektiği telgrafta Havza'ya gitme nedenini Merzifon, Vezirköprü, Amasya, Ladik gibi bölgelerde meydana gelen asayişsizlikleri incelemek olarak açıkladı. 25 Mayıs 1919 Mustafa Kemal Paşa Samsun'dan Havza'ya doğru yol aldı. 19 Mayıs 1919 Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 100. yılı. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi bize bir kronoloji verilmiş. Diyor ki verilen görselden hareketle aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? Yaptığı görüşmelerle ilgili görüşlerini İstanbul hükümetiyle paylaşmıştır. Buna ulaşabiliyor muyuz arkadaşlar? Evet, ulaşabiliyoruz. Ne diyor şurada? 22 Mayıs 1919'da İngiliz temsilcileriyle görüştüğünü, bu görüşmeden edindiği kanaat ve bilgileri aynı gün sadaret makamına ilettiğini söylüyor. O zaman buna ulaşabiliyorum. Samsun'a çıktığı tarih Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı kabul edilmiştir. Evet, milli mücadelenin başlangıcı kabul edilmiştir. Buna da ulaşabilirim. İngiliz temsilcileri ile ortak hedef doğrultusunda hareket etmiştir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok arkadaşlar parçamızda. Dolayısıyla buna ulaşamam. 1 ve 2 olacak doğru cevabım. Bakıyorum B seçeneği 1 ve 2 doğru cevabımız arkadaşlar. 19. sorudayız. Verilen görselden hareketle Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Selanik önemli bir ticaret merkezi haline gelmişti. Nüfusun çoğunluğu Türk olan Selanik'te Yunan, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi çeşitli din ve milletten insanlar bir aradaydı. Bu durum Mustafa Kemal'in farklı kültürleri tanımasına, yenilikçi ve açık görüşlü olmasına katkı sağlamıştır. Balkanlardaki siyasi durum ve milliyetçilik isyanları Manastır'da da etkili olmuştu. Mustafa Kemal idadi yıllarında öğretmenleri ve arkadaşları ile durumu yakından takip ediyor ve ülke sorunlarını tartışıyordu. 1911'de Trablusgarp Savaşı'nda yerel halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı göstermiş olduğu başarılar Mustafa Kemal'in Anadolu'daki halk arasında ününü arttırdı. Çanakkale cephesinde ileri görüşlülüğü ile savaşın yönünü değiştiren Mustafa Kemal halkın gözünde milli mücadelenin doğal lideri olmuştur. Verilen görselden hareketle dedik, Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, parçamızı okuduk. Kurtuluş Savaşı süresince Türk halkına liderlik etmesinde önceki başarıları etkili olmuştur. Buna ulaşabiliyor muyum arkadaşlar? Evet, buna ulaşabiliyorum. Selanik şehrinin kültürel yapısı Mustafa Kemal'in farklılıklara saygı duyan birisi olmasına katkı sağlamıştır. Buna da ulaşabilirim. Sosyal çevresi ve dönemin olayları onun ülke meseleleri üzerine konuşmaya ve tartışmaya itmiştir.
Evet, buna da ulaşabiliyorum arkadaşlar. Selanik'teki huzur ve güven ortamı din birliğinin sağlanması yerini karışıklıklara ve isyanlara bırakmıştır. Din birliğinin sağlanması ile ilgili herhangi bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok. Dolayısıyla D seçeneğine ulaşamıyorum. Doğru cevabımız ulaşılamazı istediği için D şıkkı olacak arkadaşlar. 20. sorudayız. Fransız ihtilalinin yaydığı hürriyet, eşitlik ve adalet gibi kavramlar Osmanlı'da demokrasinin gelişmesine katkı sağlamış. Yine Fransız ihtilali ile her millet kendi devletini kurmalıdır fikrine dayalı olan milliyetçilik akımı Balkanlarda milliyetçilik isyanları başlatmıştır. Balkanlardaki isyanları engellemek için Osmanlı aydınları çeşitli fikir akımlarını öne sürmüşlerdir. Metinde verilen bilgiler incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Milliyetçilik akımı Balkan ulusları üzerinde etkili olmuştur. Evet, buna ulaşabilirim arkadaşlar. Balkanlarda milliyetçilik isyanları başlamıştır. Buna ulaşabiliyorum. Fransız ihtilali Osmanlı'yı olumlu ve olumsuz etkilemiştir. Evet, buna da ulaşabilirim arkadaşlar. Demokrasinin gelişmesine katkı sağlıyor. Fakat Balkanlardaki milliyetçilik akımının etkisiyle Balkanlardaki ulusların da isyan etmesine sebep oluyor. Hem olumlu hem de olumsuz etki sağlıyor. Buna ulaşabiliyorum. Fikir akımları Balkanlardaki isyanları engellemeyi başarmıştır. Arkadaşlar, bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Diyor ki Osmanlı aydınları çeşitli fikir akımları öne sürdüler isyanları engellemek için ama bunu başardılar, başarmışlardır gibi bir bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla buna ulaşamam. Balkanlardaki Osmanlı toprak bütünlüğü bozulmaya çalışılmıştır. Evet arkadaşlar, bozulmaya başlıyor artık milliyetçilik akımının etkisiyle Balkanlarda isyanlar başlıyor. Ama fikir akımları Balkanlardaki isyanları engellemeyi başarmıştır. Bu yargıya ulaşamıyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu LGS örnek sorularından Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularının ikinci bölümünü çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.